Herkese selam arkadaşlar. Kripto Para Haber YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber meme coin alırken nelere dikkat etmelisiniz? Bunlardan bahsedeceğiz ve başlıkta da okuduğunuz gibi bu videoyu izlemeden meme coin yatırımı yapmayın. Çünkü sizlere bu videoda tüm detaylardan bahsedeceğim. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle kısaca meme coin nedir onu hatırlayalım. Meme coinler genellikle internet mizahı ya da viral kültürden doğmuş, teknik altyapısı zayıf ama topluluk gücüyle öne çıkan kripto paralardır. Dogecoin bunun ilk ve en bilinen örneğiydi. Bugün geldiğimiz noktada ise yüzlerce hatta binlerce meme coin var. Ama hepsi yatırım yapılabilir mi? Kesinlikle hayır. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bir meme coin'e yatırım yapmadan önce nelere dikkat etmelisin? 1. Topluluk. Bir meme coin'in arkasında güçlü ve aktif bir topluluk varsa o coin'in potansiyeli olabilir. Twitter, Telegram, Reddit gibi platformlardaki etkileşim oranları önemli. Ama şunu da unutma, botlarla şişirilmiş gruplar seni kandırabilir. 2. Likidite ve hacim. Alım satım yapabileceğin hacim var mı? Yoksa aldığın coin'i satarken ortada kalır mısın? Likidite düşükse riske girme. 3. Developer ve ekip. Resmi bir web sitesi var mı? Ekip kendini açıkça tanıtıyor mu? Kimseyi tanımıyorsan ve gizli saklı bir ekip varsa uzak durmalısın. 4. Tokenomik ve arz yapısı. Coin'in toplam arzı ne kadar? Ne kadarı dolaşımda? Geliştirici cüzdanlarında yüklü miktarda token varsa ve kilit açılımı yaklaşmışsa dikkat etmelisin. 5. Pump dump geçmişi. Bunun için de grafiğe bak. Bir anda uçup sonra dibe çakılmışsa bu iş organize şekilde pompalanmış olabilir. Bu tür coinlere girmek kumardır ve risk. Meme coinlere yatırım yaparken mutlaka şu stratejileri göz önünde bulun. Öncelikle kendi paranla alım satım yap, herhangi bir borçla değil. Çünkü meme coinler oynaktır. Bir anda %50 düşebilir. O yüzden kaybetmeyi göze alabileceğin parayla gir. 2. Kar almayı unutma. Meme coinler bazen kısa sürede 2x, 5x yapabiliyor ama çoğu zaman yatırımcı daha da yukarıya çıkar diyerek hepsini kaybediyor. Kazandıysan az da olsa kar al, her şeyini içeride bırakma. 3. Seçici ol. Her çıkan meme coin'e atlamaktansa 1-2 sağlam projeyi takip etmek daha mantıklı. Bazen trend kaçmış gibi görünür ama sağlam olanlar geri gelir. Tam da burada videoyu kısaca bölüyorum. Sizlere videonun sponsorundan ve bir meme coin'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Snorter Token Solana Meme Kripto alım satım botudur. Snorter Token'ın ön satışı şu an devam ediyor. Dilerseniz kart ile, dilerseniz kripto paralarla, dilerseniz Solana cüzdanınızla alım yapabilirsiniz. Şu an bir Snort Token'ın fiyatı 0.0099 seviyesinden satışta. Ön satışın bu aşaması da devam ediyor. Bir sonraki aşama gelecek ve bu şekilde listelenmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir cüzdanınız yoksa buradan cüzdanım yok diyerek ekibin sizlere Best Wallet önerdiğini görebilirsiniz. Çünkü ekibin Best Wallet'ta bir anlaşması var. Snorter Token'ı incelemeye devam edelim. Bu bölümde Snorter Token en iyi kripto ön satışı diyerek kendilerinden iddialı bir biçimde bahsediyorlar. Ve bir alt kısımda meme coin piyasasını Snort ile koklayın şeklinde bir başlık vermişler ve altta 4 ana maddede kendilerini şöyle anlatıyorlar. Solana'daki en düşük ücretler, yeni tokenlara özel erişim, Solana'daki en hızlı işlemler, front running ve MEV koruması da mevcut arkadaşlar. Bu bölümde Snorter botun özelliklerine yer vermişler. Hızlı ve güvenli swap yapabilirsiniz, otomatik sniping yapabilirsiniz, limit emirleri, copy trading, rug pull koruması, honeypot tespiti gibi avantajları da var. Bu bölümde diğer alım satım botlarıyla kendilerini karşılaştırdıklarında ne gibi avantajlara sahip olduğunu daha iyi bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Bu bölümde yol haritalarına yer vermişler. Şu an aşama 2'deler, token lansmanı gerçekleşiyor arkadaşlar. Ön satış bittikten sonra lansman gerçekleşecek. Daha sonrasında çoklu zincire geçiş gerçekleşecek ve Telegram özellikleri genişletilecek. Dördüncü aşamada ise alım satım algoritmaları, DeFi işbirlikleri, topluluk yönetişimi, trading, API ve ekosistem genişletmede gelecek. Bu bölümde de tokenları nasıl köprü yapabileceğinize dair bazı bilgiler verilmiş. Bu bölümde tokenomiklerine yer vermişler. 500 milyonluk bir arzı bulunuyor. Bunun %25'i ürün geliştirme, %20'si pazarlama, %20'si borsa likiditesi, %10 topluluk ödülleri, %10 airdroplar, %10 hazine, %5 staking ödülleri için ayrılmış durumda ve Ethereum için sözleşme adresi hazır arkadaşlar. Solana'da çok yakında gelecek. Bu bölümde nasıl satın alabilirsiniz sorusuna yanıt vermişler. Öncelikle bir cüzdanınız olması gerekiyor. Dilerseniz Solana, dilerseniz Ethereum üzerinden Snort satın alabilirsiniz arkadaşlar. Veya dediğim gibi banka kartlarınızla da alım yapabilirsiniz. Bu bölümde de sıkça sorulan sorulara yer vermişler arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru olursa videonun yorumlar kısmında bizlere de iletebilirsiniz. Ve projenin sosyal medya hesaplarını da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Twitter üzerinden de birçok bilgiyi bizlerle paylaşıyorlar. Özetle arkadaşlar, meme coin yatırımı yapılabilir ama bilinçli yapılmalı. Trend diye herkesin peşinden koşarsanız başkalarının kar ettiği dump'ta siz kalabilirsiniz. Bu yüzden topluluk, ekip, hacim, tokenomik gibi detaylara mutlaka bakmalısınız. Ve en önemlisi duygusal değil mantıklı hareket etmelisiniz. Umarım bu video sizlere yol gösterici olmuştur. Bu videoda bir yatırım tavsiyesi içermediğini sizlere tekrardan hatırlatmak isterim. Beğendiysen like atmayı ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.